Herkese merhaba. Bir sıralama sorusuyla karşınızdayım. Şimdi soruya baktığımız zaman sıralama çok farklı görünüyor. Diğer ifadelerden, diğer sıralama sorularından birazcık farklı. Sebebi şu. Biz normalde paydayı eşitleriz değil mi sıralama sorularında, rasyonel ifadelerde? Paydayı eşitleriz, payları büyükten küçüğe doğru sıralarız. Fakat bu soruda paydaları eşitleme durumumuz yok. Paydaları eşitlersek eğer işlemin içerisinden çıkamayız. Çıkamayacağımız için de doğal olaraktan daha basit, daha pratik bir yöntem kullanmamız gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman soruda paydaları eşitleyemiyoruz ama payları eşitleyebiliyoruz. Bakın payda 1'in A'da 10, B'de 100, C'de 1000. Bunlar kaçta eşitlenir? Normalde 1000'de eşitlenir değil mi? 10'u 100'le çarparsam, 100'ü 10'la çarparsam, 1000'de zaten 1 ile çarptığım zaman 1000'e eşit olacak. O zaman ne yapmam lazım ben? Benim kesirleri genişletmem lazım. Kesirleri genişletebilmem için, genişletmek ne demek kesirleri? Hem pay ve paydayı aynı sayıyla çarpmak demek. Şimdi bakıyoruz A'da 1000'e eşitleyebilmem için payını 100'le çarpacağım. 100'le çarptığım zaman burası ne olacak? 2 sıfır eklenecek. Aşağıya da 2 sıfır eklenecek. Bakın bunda 10'la çarptığım zaman 1 sıfır eklenecek, 1 sıfır eklenecek. Son durumda bakın 1000 bölü 1700, 1000 bölü 1170, 1000 bölü 1117 şeklinde A ve B ve C kesirleri karşımızda duruyor. Peki bundan sonra ne yapacağız sıralamada? Normalde birleşik kesirlerde ya da basit kesirlerde baktığımız zaman ne olacak? Alt kısımlarına kıyaslayacağız bu sefer. Bu ne demek oluyor? Payları eşit ise paydalarına bakacağız. Paydalarına baktığımızda en küçük olan kesir en büyük olacak. Yani C'de baktığımız zaman 1117 mi daha küçük, 1170 mi daha küçük ya da 1700 mü daha küçük? Ona bakacağız. Baktığımız zaman sayısal değer olarak 1700 1170'ten daha büyük ve o da 1117'den daha büyük. Yani en büyüğü hangisi olacak o zaman? C şıkkı olacak. Yani C sayısı B sayısından, B sayısı da A sayısından büyük olmuş olacak. Yani sıralamamız C büyüktür B'den büyüktür A'dan.